Primadonna baş kadın oyuncu demek. Bilmeyenler için kusura bakmayın. Çok zor, başarılması çok zor bir başarıydı. İçin saatler hatta günlerce de konuşsak yine de zamanımız az gelir. Ben sizlere ailesi ve
Bir yaz aylarının bir ayı boyunca orada tahmin edemeyeceğiniz kadar turizm geliri sağlayabilecek bir potansiyel yaratabiliriz.
Çalışmaya başladığım vakit dünyadaki bütün belli başlı operalara bir mektup yazdım. Leyla Gencer'in hayatını yazıyorum. Bana elinizde ne doküman varsa birer kopyasını yollar mısınız diye. İnanır mısınız? Hayatta adım atmadığı operalardan bile bana böyle böyle dosyalar geldi. Ankara Devlet Operası'ndan bir daktilo sayfası, bir kağıt geldi. Ve burada devlet sanatçısı ödülü verilmeye başlandığı vakit iki insan, Doğan Hızlan ve ben, nasıl ısrar ettik? Leyla Gencer diye bir değerimiz var. Niçin hala verilmiyor devlet sanatçısı unvanı Leyla Gencer'e diye? Ne cevap aldım biliyor musunuz? Milano'ya emir yolladık konsolosluğa. Araştırın bakalım bu kadın hala Türk mü diye. Sordurttular. Yani ve üstelik biliyorsunuz Leyla Gencer dünyanın neresine giderse gitsin her zaman Türkiye Devlet Operası sanatçısı diye çıkardı yazısı. Günün birinde yurt dışında temsili varken ya derhal buraya gel dedi Ankara Devlet Operası ya da kontratın feshedilecek dedi. Ve kontratı feshettiler. Çünkü Leyla Gencer'de sanatçı onuru vardı. Söz verdiği tarihte o temsile çıkmak zorundaydı. Leyla Gencer öncüydü. Opera tarihine, opera müzik dünyasına hiç kimsenin yapmadığı kadar geniş katkılarda bulundu. Bir, kaybolmaya yüz tutmuş, unutulmuş operaları araştırdı, çıkardı, onları yeniden değerlendirdi, onlara can kattı ve onun söylediği o operalar O eserler artık dünya repertuarına girdi. Bu bir. İkincisi, Leyla Gencer'in özelliği hem çok yereldi, çok Anadolu'luydu, hem de çok Avrupa'ydı. Hem Alaturka yanı çok ağır basardı, hem Avrupa'yı modern yanı da. Hem çağdaştı, hem de çok evrenseldi.
Atıyorum komutan yardımcısı falan gelip orada konuştu. Komutan yardımcısı.